Biz kimseye sormadık etmedik. Öyle bir hani şey vermediler profili. Öyle bir iyi aile profili verdiler ki bize. Kimseye anlatamıyorum böyle hani kimseye de içini dökemiyor. Şimdi ben tanımayan on binlerce kişiye derdimi anlatmış oldum.
Teşekkür ederiz kardeşim.
İyi ki anlattın, iyi ki aradın bizi. Gerçekten çok samimi, çok içten bir çocuksun. Eğer içinde kalan anlatmak istediğin bir şey olursa tekrar bizi ara. Bizi seni iki kardeşin olarak oturur dinleriz. Seni öpüyoruz.
İnşallah olmaz da iyi haberler için ararım. Evlendim mutluyum derim bir gün.
Tamam, ara. Alo.
Alo,
Hayırlı geceler kardeşim, merhabalar.
merhabalar, hayırlı geceler.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Antidepresan içtin galiba.
Evet.
Sesin böyle çok böyle naif geliyor.
Yok da genelde böyle derler. Hani geçen bir nasıl diyeyim benden yaşça küçük biriyle konuştum. Abi diyor sen nasıl konuşuyorsun böyle diyor.
Kaç yaşındasın?
28.
Ciddi misin? Sanki 19-20 gibi geliyor sesin.
Evet.
Görüntüde de genç misin?
Yok vallahi görüntüde 40 gibiyim.
<laughs> Nerelisin sen?
Adanalıyım.
Adanalı. Hiç.
Baba ne yapıyorsun?
İyidir. Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Sağlığına duacıyız.
Ayıkıyorsun mu bizi?
Aleyküm dayı.
Ne zamandır ayıkıyorsun dayı bizi?
Ne zamandır? Yaklaşık 2-3 aydır.
Beğeniyor musun bizi, izliyor musun? Arkadaşlarına gösteriyor musun bizi?
WhatsApp'tan full size atıyorum. Evlenecek arkadaşlarıma, evlenmeyi düşünenlere.
Oğlum evlenme <laughs> programı mıyız biz? <laughs>
Evlenmesinler diye mi atıyorsun?
Yani bunları bilerek göze alarak evlenin diye.
He.
Vallahi kardeşim şimdi hayatın artı yönleri olduğu kadar eksi yönleri de var. Bu söylediğim beni üzdü yani.
Biz eksi yönlerini göstermeye çalışıyoruz. Çünkü herkes artı yönlerini zaten biliyor. Onlar zaten hepimizin hayali. Asıl hayal etmediğimiz şeyler var. Sen bugün bizi niye aradın?
Ya ben başıma gelen bir olayı anlatmak istedim. Hani etrafımdaki insanlara anlatamıyorum böyle. İçimde kaldı.
Oğlum sesin çok masum geliyor lan. <laughs> Bak kıyamam lan sana. <laughs> Seni kim üzdü?
Beni Adanalı biri üzdü ya.
İnsan memleketlisini üzer mi be? Sen hikaye geçmeden önce seni bir tanıyalım. Ne iş yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Valla ben şu ara bir şey yapmıyordum. Borsayla uğraşıyorum. Daha öncesinden mobilya işi yapıyordum. Borsa da çok kötü gidiyor şu 2 aydır. Yani böyle tam her şeyi yoluna koydum derken bir anda tepe taklak oluyor.
Öyle bir ses tonun var ki kanka sen şey gibi. Ne söylesen böyle tamam olur.
Olur.
<laughs> Anladım.
Yok zaten ben hani hayır diyemiyorum kimseye.
Yaparız. Sen yapı
Öyle bir sorunum var.
olarak naif biri misin? İnce biri misin?
Evet, evet.
Kırılgan mısın?
Ya kırılgan değilim hemen mesela affedebilirim. Geçen bir arkadaşım 2 günlüğüne araba istedi. 7 gün sonra getirdi. O gün dedim ki yemin ederim kimseye araba vermeyeceğim. Bugün biri aradı. Ömer dedi araba lazım. Cart curt etti. Gel al abi dedim ya. Ne yapayım dedim en sonunda.
<laughs> <laughs> Oğlum çok sana bir şey söyleyeyim mi? Kalbinin temizliği harbiden sesine vurmuş yani.
Gerçekten öyle. Neyle yıkadın kalbini be?
Hani bilmiyorum da bu kadar da iyi değil ama ya.
İyisin iyisin.
Evet, iyi olmak iyi değil. O iyi ama iyi olmak iyi
Evet.
Hani fazla iyi olmak iyi değil aslında.
değil. İyilikten maraz doğarmış.
Evet öyle.
Bir de şey diyeceğim sana ya. Her Ömer Eyşan'ıyla doğarmış. Sadece Eyşanların ismi farklı olurmuş. Seninki de o hesap mı?
Ya benimki de o hesap. Ben hatta evlenirken hani nasıl diyeyim, ben ya 24 yaşında evlendim. O yaşıma kadar hiçbir kızın böyle hani elini tutmadım diyeyim ya. Hani seni seviyorum demedim. Hani kızlar der ya ben bir erkeğin ilki olmak istiyorum diye. Ben de bir kadının ilki olmak istedim.
Hiç kimseye değmedin mi harbiden?
Bir kişiye değdim. O da nasıl evleneceğim dedi. Evlenecektik. Kız sonra vazgeçti. Yoksa ben hani çok istedim evlenmeyi. Kıza da dedim hani bak ben seninle evleneceğim diye ben seninle konuştum, elini tuttum. O da kısmet olmadı. Hani ailesi de istemedi. Sonradan kız da istemedi.
Vallahi çok enteresan bir adamsın kardeşim ya. Senin gibi düşünen bir insan, çok ince düşünmüşsün. Güzel bir düşünce ama çok nadir yani bu yaklaşım.
Bu kadar insan katıldı buraya, hiç kimseden duymadık. Ben kendimi karıma sakladım veya evleneceğim kişiye kendimi sakladım. Helal
Hani
Değişik bir bakış açısı.
olsun.
şu şekilde.
Değişik bir kafa.
Hani biraz biz dindar bir aileyiz. Nasıl diyeyim hani nasıl bir hayat yaşarsan hani Allah da karşına öyle birini çıkartır. Ben buna inandım hep.
İşte ne kadar buna inanmış olsan da evet, sonunda kötü bir şey yaşamış olmasan bizi aramazdın.
Ama öyle olmadı. Evet.
Yani doğal olarak.
<laughs> Dönüp dolaşıp yine
Demek ki senin de sınavın farklıymış yani.
olsun, sen yine kalbini bozma. Biz senin hikayeni dinlemeye başlayalım Ömer.
Ya ben şöyle anlatmaya başlayayım. Ben Instagram'da gezinirken biri bana mesaj attı pat diye. Neyse biraz konuştuk ettik böyle. Kız çok hoşuma gitti böyle kapalı, tesettürlü. Sonra kıza dedim ki ben bir anda pat diye benimle evlenir misin dedim. Hani ben lafı dolandırmayı sevmem. Kız yok mok dedi işte benimle evlenmek istemezsin. Anlat dedim niye evlenmeyeyim ben seninle dedi. Daha önce ben nişanlıydım biriyle dedi. Hani zorla beraber olduk dedi. Hani o yüzden dedi evlenme. Ya dedim bu senin hani istediğin bir şey değilmiş dedim. Hani sonuçta bunu sana biri yapmış dedim. Sonra aradan biraz zaman geçti. Biz evlerine gittik. Annemi aldım bir anda böyle gittik evlerine. İşte ablası vardı kız annesi. Babası falan yoktu. Bizi orada anlatıldı hani çocuk.
Sen kızı bir dakika. Sen şimdi kızı hiç tanımadan mı istemeye gittin?
Evet ilk görmeye gittik.
Oo, sizinki bayağı farklı bir kafa yani. Sana...
Instagram'dan kendi kendine görücü usulü yaşamış oldun.
Aynen öyle oldu.
Aa, oğlum sen ilk önce bir görüşseydin ya kızla, kıza bir baksaydın ya. Direkt niye o kadar aileye yönelik bir şey yaptın?
Bir de konuyla alakası yok. Gerçekten sen anlatırken sana sarılasım geliyor.
Harbiden çok şeysin böyle, bilmiyorum. Hani bu ses tonu ne biliyor musun kanka? Yanlış anlama beni ama biraz yolunacak kaz gibi yani.
Öyle zaten hep yolun.
Yani ki çoğu insan senin bu iyiliğinin, bu merhametinin farkına varmaz yani.
Yok zaten hani ondan sonra da mesela bir kız bana yazıyor ya atıyorum derdin tasasını çözdükten sonra kızı bulamazsın tövbe. Ya da bir erkek olsa da fark etmiyor bu.
Neyse hikayeye dönelim. Yapma bunu akşam akşam.
Oğlum keşke burada olsaydın lan, yanımızda anlatsaydın yemin ederim. Çok çok kanım ısındı sana.
Daha gelmeyi çok isterdim de işte gittik Gittik evlerine oturduk, hoş bey sohbet böyle bayağı bir sardılar işte bana ne iş yapıyorsundan önce dediler namaz falan kılıyor mu?
Neyse hadi bölmeyelim seni.
Evet kılıyorum dedim. İşte bize kızın başından geçen anlattılar. İşte daha önce nişanlandı. Biz dediler ki hani buna nikah yapmak zorunda kaldık bir anda. Yani çocuk vuruldu, yüksek tazminat alsın falan diye hani düğün falan yapmamıştık. O sırada çocuk buna tecavüz etti dendi bana. Biz de hani olabilir dedik hani böyle bir şey. Hani kimsenin haberi yok falan dendi. İyi tam dedik biz de kimseye bir şey demeyiz zaten. Neyse biz gittik. Aradan bir ay geçti. Nişan yaptık hemen. Kızı istedik, nişan yaptık. Ama nişan yaptık. Kızın babası bana dedi ki bak bu kızla sen yapamazsın dedi. Bak bu kız seni yolla bırakır üzer dedi. Yapma etme dedi. Babası çok uyardı beni. Hani ben de zannediyorum ki hani öyle bir kız imaj yarattı ki ben de hani anlatamam size ya, böyle görseniz o kadar hanımefendi duruyor, o kadar naif böyle oturmasını kalkmasını bilen. Dedim ki hani kız daha önce başına böyle bir şey geldiği için babası gibi bunu söylüyor bana dedim. Hiç aldırmadım. Sonra dedim ki nişanlandıktan bir ay sonra evleniyoruz. Annemin bile haberi yok bundan. Ben hani evi falan bulduk, eşyaları aldık. Derken bir ay içinde evlendik biz. Sonra evlendikten 3 gün sonra zaten kavga etmeye başladık. Bana dediği şey ben evden kurtulmak için seninle evlendim. Benim orada zaten bir defa bir film koptu. Hani dedi ben seni sevebilir miyim diye seni sevmek için uğraşıyorum dedi. İyi tamam hani şey yapmadık öyle hırgür olmasın artık evlendik kendimizi sevdirelim. Ama öyle bir evlilik süreci var ki 9 ay evli kaldık. Ben 6 defa boşanmak istedim. 6-7 defa hani. Evlendik atıyorum altlı üstlü oturuyorduk ev sahibiyle. Ev sahibi bir gün yukarı geldi. Kız bağırıyor çağırıyor zannediyor ki hani Ömer kızı dövüyor gidip kızın elinden Ömer'i alak. Halbuki ben tekli koltukta böyle oturuyorum pısmışım. Kız karşımda bana bağırıyor. Ev sahibi çıktı onu gördü. Ömer hani kız böyle sürekli bağırıyor. Ömer dedi biz seni kızı dövüyor zannediyorduk dedi. Yani öyle bir şey yok aslında hani ben kıza ne bağırmışım ne etmişim hiçbir şey yok. Hani annem de daha önceden babamdan şiddet gördüğü için çok şey yaptığı için ben öyle bir şey yani kesinlikle yapamam bir kadına.
Aa, sen bu akşam bize Joker'den mi çıktın?
Harbiden. Kanka çok acıklı konuşuyorsun ya. Harbiden sen farkında değilsin ama bizi harbiden tutuyorsun yani.
Ya bilmiyorum hani hatta eksik anlatıyorum anlatamadığım o kadar çok şey var ki.
Allah'tan
Hayır, anlatmak ne biliyor musun? Senin yaşadığın şey anlattığın şeyden daha büyük bir şey. Yani senin bakış açın. Bilmiyorum olayın sonunda neler yaşadığını ama senin olaya bakış açın, senin hayata bakış açın daha doğrusu bu şeyden daha kötü bir şey. Çünkü gerçekten bunun hiçbir şey hak edecek bir insan değilmişsin gibi bir profil çizdin şu an bende.
ki bizde bu şekilde profil çizdiysen kızın gözünde nasıl bir insandın? Kız sana nasıl bu kadar bağırabildi? Nasıl sana evlendiğinin ikinci, üçüncü günü kalkıp da ailemden kurtulmak için seninle evleniyorum diyebildi? Yani Acaba kendini kıza nasıl tanıttın, nasıl gösterdin?
Tamam abi, ben kıza kendimi olduğum gibi tanıttım. Hani onlar da beni az çok soruşturmuş. Kötü bir şey diyen bulamazsınız benim hakkımda. Hani siz de gelip sorsanız kötü bir şey diyen bulamazsınız. Hani ben işten eve gelirdim.
Peki
Hani artık öyle bir kavga ediyoruz ki hani evlendik üçüncü aydayız. Ben eve gelmek istemiyorum. İş yerinde hani patrona diyor ki ben mesai kalacağım. Adam diyor iş yok ne yapak diyor. Yok abi diyorum ben kalıp makinayı çalıştıracağım diyorum. İyi diyordu kal o zaman. Hani öyle bir şey ki eve gitmek istemiyor insan. Ben mesela
sonrasında ne oldu peki kanka? Yani bu neye bağlanacak mesela? Bu kız ne yaptı yani?
valla ben bunu bir defa hani annesiyle gelin alın dedim. Gelip almadılar. Hani annesine de anlattım olayı. Böyle böyle yapıyor hani kızınız haberiniz olsun. Dedi ki bak sen o kızı bırakırsan dedi babası kalp krizi geçirir ölür dedi. Dayanamaz dedi. Ve ailesi
Ulan demedim mi babası almayın diye yalvarıyordu koyayım. Şimdi niye ölüyor bunun babası?
Annesi öyle diyor işte.
işte hani şey diye hani el alem ne der hani biz insanların yüzüne nasıl bakacağız diyerekten de diyorlar bunu bana.
Ajitasyon yani.
Evet. Mesela bu gel zaman git zaman bu PUBG modu olduğu zaman PUBG oynamaya başladı. Dedim ki bak hani PUBG oynama. Hani erkeklerle oynamanı istemiyorum dedim. Hani konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Bize göre yanlış bir şey yani. Yok dedi oradaki abim dedi bir tane abi dediği çocuk vardı. Abim dedi bilmem ne dedi. Şimdi o adama kaçtı gitti de abi dediğine. İşte en sonunda ben kızın kuzenleriyle falan YouTube'a video çekiyorduk. Bir tane video çektik, yayınladık. Kız eve bir gittim bir bağırmaya başladı. Evden hemen çıktım. Zaten orada daha dedim Ömer eve gitmem. Arabayı aldım sabaha kadar gezdim.
Ne videosu çektin kuzenleriyle?
Sonra ya bizi takip eder misiniz diye yoldaki mesela onların YouTube kanalı vardı. Yoldan geçen hani nasıl diyeyim size birer liralık çikolatalar var ya bundan 4-5 yıl önce.
Evet.
Hani bizim kanalımızı takip eder misiniz gibisinden böyle sohbet ediyorduk.
Ha.
Böyle bir video çektik paylaştık. Kız onu gördü. Çıldırdı sen dedi bizim evimizin rızkını bunlara mı yediriyorsun bilmem ne.
Kız kuzenleri için.
Evden çıktım gittim ben.
Kanka şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Sen dedin ya hani kız kaçtı falan filan diye. Olay şu an çok bölündü.
Evet.
Ben bilmiyorum, belki izleyici tekrar yine anlamıştır ama ben olayı böyle yakalayamıyorum şu an canlı dinlediğim için. Şimdi sen bu kızla evlendin.
Evet.
Her şey okey, hiçbir sıkıntı yok. Sen bu kızla tecavüze uğradığı için kabul ettin.
Evet öyle dendi bize.
Normalde böyle bir şeyleri kabul edebilecek bir insan değilsin.
Yok normalde değilim hani.
Tamam anladım. Tecavüze uğradığı için senin için sorun olmadı bu.
Evet.
Sonrasında ne oldu? Bu kız ne yaptı yani? Hani bağırma, kıl, tüy değil de. Hani mesela abisine kaçtı dedin. O olayı birazcık böyle anlatsan bize, nasıl oldu, ne bitti? Bu işin sonu nereye vardı yani?
Mesela bu çok aşırı PUBG oynuyordu. Rahatsız oluyordum. En sonunda hani ben nasıl diyeyim PUBG hani geceleri falan hep oynarmış. Ben uyurken uykum ağır benim. Ev sahibi bir gün dedi ki Ömer dedi siz saat kaça kadar oturuyorsunuz dedi böyle. Kahkahalar falan işte. Dedim ben uyuyorum dedim. Sabah işe gidiyorum dedim. Orada hani aklıma bir şey düştü ama hani konduramıyor insan bir yandan da hani aldatılmak mesela en çok korktuğum şeydi benim. Evlenmeyi de hiç istemiyordum. Ondan sonra hani o videodan sonra şey oldu. Ben evden çıktım. Kız Annesiyle gitti. Annesiyle gittikten sonra da 10-15 gün geçmeden o çocuğun yanına kaçtı gitti. Mesela PUBG oynadığı çocuğa.
Oğlum nasıl bir...
Bilmiyorum.
Bu kodumun gerçekten nasıl bir oyunsa. <laughs> Buradan da kimle böyle konuşsak böyle hani oyun oynuyordu karım, kocam.
Herkesin yuvasını yıktın ya.
Nerede oynuyordu kardeşim? Ne oldu? Kaçtı.
Hayır, oyun da öyle bir oyun değil. Hani biriyle hani sohbet edeceğim bir platformda değil yani.
Evet.
Tamam, herkesin elinde bir silah var. Birbirini öldürmeye çalışıyor. Sen birbirini öldürmeye çalışma oyunundan yani nasıl sevişmeye, nasıl aldatmaya bağlıyorsun?
Ben de anlamıyorum. Değişik bir konulu yani. Gerçekten konulu.
Hayır, ne oluyor yani? Paraşüt açılmıyor. Benim paraşütüm açılmıyor.
<laughs>
Seninkini açalım mı? Hadi gel sarılalım mı? Böyle bir oyun da değil, hepimiz oynadık. Bu aslında biraz da şey ya. Hani bahane. Zaten su testisiymiş. Su yolunda kırılmış yani Ömer. Bakma, daha önce de vardır herhalde böyle bir olayı. Değil mi?
İşte daha önce mesela ben kuzenleriyle, teyzeleriyle falan çok sıkı böyle bir tanışıklığım oldu. Hala görüşürler mesela kızın teyzesi, dayısı benimle. Kuzenleri arayıp sorarlar mesela Ömer nasılsın falan. Evlerine gidip gelirim sürekli. Onlar bize gelir. Mesela Ömer dedi hani bize sorsaydın dedi biz sana anlatırdık zaten dedi kızın nasıl olduğunu dedi. Biz kimseye sormadık etmedik. Öyle bir hani şey vermediler profili. Öyle bir iyi aile profili verdiler ki bize. Anlatamam. Sonra kız gittikten sonra ben evden ayrıldım. Kız hala babasının evinde, kızın hattı benim üstüme ya. Acayip fatura gelirdi. Hani her ay normal fatura satmış geliyorsa 250-300 lira gelirdi. Derdim sen kimle konuşuyorsun böyle, annemle der. Halbuki haftada iki defa da annesiyle götürürdüm. Aklıma işte nereden geldiyse bu konuşma dokümanlarını istedim GSM şirketinden. İki tane numara var sürekli konuştuğu. Biri kaçtığı adam, biri de ilk önceki eşi.
Eşi mi?
Aynen. Hani benden önce aslında iki kişiyle evlenmiş.
Evli miymiş senden önce? Senden önce iki kişiyle mi evlenmiş?
Evet ama ben bunlardan sonradan haberim oldu. Ayrıldıktan sonra kuzenleri söyledi bunu bana.
Oha.
Oğlum.
Sen nasıl birine bulaşmışsın?
Bu şeyde çıkmıyor mu? Evlenmeye dairesine gidiyorsun falan. Bu kızın daha önce evlenip evlenmediğini anlayamıyor musun ki orada öyle bir şey var mı? Bilmiyorum ben bu arada.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
İzleyiciye soruyorum bu arada yani. Öyle bir şey olması lazım normalde. Bir insan seni her türlü kandırabilir ki böyle bir şeyde. Yani devletin sana demesi lazım ki kardeşim bu adam işte daha önce iki kere evlilik yapmış. Haberin var mı?
Yok, öyle bir şey kimse kimseye demez mi?
Bize bir defa işte formaliteden yapıldı dendi. Halbuki ikisinde de normal evlenmiş. Kız gitmiş hani hiç ikisinde de düğün dernek yapılmamış.
Sonra da sana tecavüze uğradılar dediler. Tabii verdiler.
Aynen öyle. Hani biz de bir şey demedik yani olabilir.
Ya tabii ki şimdi
Yani nişanlıymış, evlenecekmiş, yapmış adam zorla.
eğri otursak da doğru konuşmamız lazım. Zaten hani bu ara tecavüz olayları, yok kadın cinayetleri falan, bunlar zaten had safhaya gelmiş yani yükselmiş durumda. Hal böyleyken karşındaki insan sana tecavüze uğradım dediği zaman kalkıp da bunu sorgulama ihtimalin yok. Sen o karşındaki insana hemen iyi duygularınla yaklaşıyorsun.
Evet.
Kimse kimseye böyle bir şey yapma hakkı yok. Hemen yarasını sarmaya çalışıyorsun. Ya onunla beraber o acıyı yaşamaya çalışıyorsun. Kimse de kalkıp evlendiğini düşünmez yani.
Bir de şöyle bir şey var. Bizim normalde genelde kendi hemcinslerimizde bir baskı var ya, mesela kadın dediğin işte bakire olacak falan. Bu da Bu da doğal olarak karşı cinste bir yalan söyleme içgüdüsü oluşturuyor.
Evet.
Hani yok inşaata topum kaçtı, yok bilmem ne oldu, yok kıl oldu, yok tüy oldu. İşte esneyim ben, falanım ben, filanım ben. Ama şöyle bir gerçek de var ki aslında ne böyle bir yalana ihtiyaç var ne de bunu sorgulamaya bir ihtiyaç. Çünkü zaten baksana şimdi sen bu kızı bu şekilde zaten kabul ettin.
Evet.
Normal bir kız olsaydı, bunları sana yaşatmayacak bir kız olsaydı da, tecavüz olmasaydı da hayatına bir insan girmiş, onunla bir şey yaşamış olsaydı.
Ben evlenip ayrıldım deseydi mesela sana.
Ne fark ederdi yani sana? Bunu niye bunu yalanı söyledi?
Hiç fark etmez hani evlenip ayrılmış olması da bir şey değiştirmezdi benim için.
İşte bunu anlayamıyorlar.
Her insanın başından kötü şeyler geçebilir. Yani her insan
Özellikle
Mesela
hata yapabilir.
böyle bir hassas bir konuda.
bilirim hani evlenmiş ayrılmış. Bilirsin yani evlenmiş ayrılmış dersin.
Değil mi? Ne bok olduğunu bilirsin yani. Ki şimdi durum öyle bir şey ki yani bize gelen mesajların %90'ı taciz bilmem işte eski sevgilim şunu yaptı bunu yaptı.
Aynen öyle.
Artık gerçek o kadar bunaldım ki mesajları okumaya gücüm kalmadı yani. Gerçekten şeyim kalmadı. Çünkü bu öyle bir şey ki sanki 10 kadının 7'si 6'sı bunları yaşıyormuş gibi hissediyorum artık. Sokaktaki 10 kadına baktığımda 6 sanki daha öncesinde böyle şeyler yaşamış gibi hissediyorum. O yüzden bu kadar hassas bir konuda böyle insanların suçu buna atmalarını, çevirmelerini gerçekten anlam veremiyorum yani.
Biz öyle bir insandan şu an öyle bir davranış bekliyoruz. Yani sen evliliğinin ilk haftasında ben senin ailemin baskılarından kurtulabilmek için evlendim deyip böyle bir adamı darmaduman eden bir kadından yani delikanlılık yapmasını bekliyoruz. Ölüden istiyoruz gibi bir şey oldu şu an yani şu
Ya bu şey ne kadar söylesen anlaşılır bilmiyorum ama yani gerçekten bunu yapan insanlar varsa bunu yapmasın ya amına. Desin ki çıksın delikanlı gibi ben daha önce birinde bir şeyler yaşadım desin.
delikanlı gibi.
Ne oluyor yani? Ha böyle olunca ne oluyor? Ne fark ediyor?
Ömer şu an nasılsın peki?
Efendim, şu an nasıl bir hayatın varsa anlat bir. Mesela hani o ayrıldık falan gelip buradan evden eşyalarını falan aldılar. Yani tüm eşyalar falan aldılar. Ben hiçbir şey demedim. Nasıl diyeyim? Yeni evlendiği adama evine gönderdiler. Benim nasıl diyeyim? Yatak odamı, oturma odamı. Ben anlamadım zaten gittiği adam nasıl adam ki o eşyaları kabul etmiş. Ya da nasıl kabul edebiliyorlar?
Onun da koyayım.
Onun da harbiden koyayım yani. Gerçekten abim doğru söyledi. Ben ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok daha büyük bir şey. Ben mesela evli bir kadını kabul edebileceğimi Allah'ıma büyük konuş yani düşün öyle bir şeyi hayal dahi edemiyorum. Çünkü bugün senden başkası için kalkıp böyle bir şey yapan bir insan yarın sen yine aynı senaryoyu yaşayacaksın koyayım. Yani sen de Eros musun ne boksun koyayım. Thor değilsin ki yani sen de bir insansın. Sonuç olarak seni de bugün başka bir insana tercih edecek. Bu belli bir şey yani. Ya onda da gram şeref namus yokmuş yani kardeşim. O yüzden sen kendini
Zaten gittiği insan da bayağı büyük yaşta, iki tane de çocuğu varmış. Hani kendinden en az 10 yaş, 12 yaş büyük iki tane de çocuğu olan birine gitti.
vallahi
Mesela bu olayın üstünden 4-5 yıl geçti. Annem bana diyor hani evlenmeyi falan düşünüyor musun diyor. Anne diyorum ben tövbe evlenmem diyorum ya.
Hani bir daha evlenirsem ya ben yani Allah göstermesin kimsenin de başına gelmesin. Mesela sizde de görüyoruz. Ben bir daha aldatsam yani karşımdakine zarar veremem ama bu sefer hani kendime zarar veririm. Ben mesela evlendiğim kişiye hani o kadar mesela bana hakaret etti, vurdu, etti mesela ben hiç sesimi çıkartmıyordum. Yani çıkartmak istemiyordum daha doğrusu. Yoksa dövsem dövemez miyim? Döverim, ağzını burnunu kırarım. Oturttururum oraya ama yapmadım, hiçbir zaman yapamadım. Mesela ben evde bir nasıl diyeyim sofrayı çırpmam ya annem çırptıramaz. Ben evliyken sıkma yaptım ya. Hani hamuru açar verdi ben tavada pişirirdim. Öyle bir hale gelmişim. Hadi ben de çok dört dörtlük biri miydim? Değildim. Ama hani bunlar hak edecek bir şey yapmadım. Kimse de bunları hak etmez.
Hak etmez tabii ki.
Hak edemez yani.
Ömer'cim benden sana tavsiye, hiçbir zaman böyle bir insanla böyle bir şey yaşadın diye sakın kendini dünyaya, hayata kapatma. Çünkü bundan sonraki hayatında belki çok daha güzel bir insanla karşılaşacaksın. Belki bu senin için çok büyük bir sınav olacak. Sen Ömer'den Ezel olmaya terfi edeceksin. Yani illa bir Eyşan gördün diye hayatının sonuna kadar Eyşanlar hayatına girmeyecek. Senin de hayatına seni sevebilecek, sana değer verebilecek bir kadın illa girer ama sana tek nacizane abi veya kardeş beni ne olarak görürsen tek tavsiyem karşındaki insanı gerçekten tanımaya çalış. Onunla uzun süre vakit geçir. Onu Instagram'dan değil de, gerçi Instagram'dan bulsam bile ha dediğin anda çat diye istemeye, evlenmeye gitme. O insanın ailesine bak, aile yapısına bak, dışarıdaki akrabalarıyla ilişkilerine bak, onları tanı, takip et. Takip et dediğim hani böyle enselerinde değil yani gözle takip et. Araştır en azından bir bak. Yani bak herkes seninle evlenirken şu an senin secereni döker, araştırır çünkü devir zaten bok olmuş gitmiş. Artık doğru düzgün insan bulmak öyle Instagram'dan çat diye önümdekini bulayım değil yani çok zor. Mercekle böyle ne bileyim büyüteçle arasan bile bulamazsın yani doğru düzgün insanı. Sen kalkıp da gözün kapalı bir insana çat diye gidersen bunların olmamış olma ihtimaline şok olurdum zaten.
Hani karşıdaki insan hani siz de konuşsanız mesela o kişiyle o kadar iyi bir güven sağlıyor ki anlatamam hani ben çıkmış ak kaşık bile o kadar ak değildir yani kendini tanıtırken.
Ya kardeşim zaten herkes kendini güzel insan olarak tanıtır. Ben şimdi burada sana ne kadar sesin güzel geliyor, iyi geliyor, temiz kalpli bir adamsın desem de belki işin içine indiğimizde bana göre farazi konuşuyorum, üstüne alınma. Belki de tekisin, ben seni nereden bilebilirim ki? İşte böyle konularda şu var. Bir insanı analiz etmek, bakmak, görmek, sevgili olmak, zaman geçirmek. Ya bu yüzden önemli. Sen atıyorum bu kızla bir 6 ay, bir sene bir sevgili olsaydın belki evlenmeyecektin yani. Belki görecektin bunları yani.
Evet, biraz da uzun kalsaydı evlenmezdim o kesin.
Yani bunları görürdün. Seninki birazcık böyle hop aldık çıkalım hani bitsin bu iş gibi olmuş ama.
Pazardan don almıyoruz işte.
Evet.
Pazardan aldığımız don bile 2 gün sonra götümüzde paramparça oluyor. Bir osurukta da deliyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Sen de alırsan böyle pazardan don alır gibi karıyı bir osurukta deler geçer seni. Neyse Ömer, Konunun özüne dönecek olursak her Ömer Eyşan'ıyla doğduğu gibi her Eyşan da Ömer'ini ezel yaparmış. İnşallah sen de ezelinde edebiyatında bundan sonra iyi bir insan olarak ama ayık bir insan olarak ayıkün mü devam edersin. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Hani bunu da anlattım, rahatladım. Kimseye anlatamıyorum böyle. Hani kimseye de içini dökemiyor. Şimdi ben tanımayan on binlerce kişiye derdimi anlatmış oldum.
Teşekkür ederiz kardeşim.
İyi ki anlattın, iyi ki aradın bizi. Gerçekten çok samimi, çok içten bir çocuksun. Eğer içinde kalan anlatmak istediğin bir şey olursa tekrar bizi ara. Bizi seni iki kardeşin olarak oturur dinleriz. Seni öpüyoruz.
İnşallah olmaz da iyi haberler için ararım. Evlendim, mutluyum derim bir gün.
Tamam, ara, ara.
Kendine çok iyi bak kardeşim. Kendini üzme. Böyle insanlar da hayatın her etabında var. O yüzden yani bu senin değil, Ahmet'in, Mehmet'in de başına gelebilirdi. Sana gelmiş. O yüzden önündeki maçlara bak. İnşallah.
Hakkında hayırlısı neyse olsun bu dakikadan sonra da.
Hayırlısı olsun ya.
Buraya kadar bizi izleyen tüm izleyicilerimize, canlarımıza, ciğerlerimize kocaman öpücük yollayalım.
Eyvallah.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ömer Allah'a emanetsin. Hoşça kal.
Ömer'cim görüşürüz.